Elçiye zeval oldu. iki bin on altı başladı. Yılbaşında Sur, Cizre, Yüksekova'da iç savaş manzaraları vardı. Hendek operasyonları açılım saçmalığının sonucuydu. iki yüz kırk dokuz şehit verdik. A K P hükümeti genelge çıkardı. İsteyen memur cuma namazına gidecek dedi. Atatürk'e senelerdir küfreden A K P'nin akil adamı Hasan Karakaya, asrın liderimizin gezisinde Suudi Arabistan'da öldü. Hulusi Bey'in genelkurmayı taziye mesajı yayınladı. Diyanet'in resmi internet sitesinden babaların öz kızlarına şehvet duyması haram değildir fetvası yayınlandı. Sultanahmet'te canlı bomba patladı. on iki Alman turist öldü. Diyarbakır'da polis lojmanı havaya uçuruldu. Kundaktaki bebeklerimizi kaybettik. Ahmet Kiziroğlu bu bahar terörsüz bir bahar olacak dedi. Mustafa Koç vefat etti. Bülent Arınç boş süt şişesi gibi kapının önüne konuldu. Asrın liderimiz Ozat dedi. Yandaş medya Manisalı Lawrence lakabı taktı. Cübbeli Bülo paralel hain dediler. Kutül Amare icat ettiler. Yandaş medya bile ne olduğunu anlamadı, vazgeçtiler. Suriyeli sayısı üç buçuk milyonu geçti. Asrın liderimiz bizim alnımızda enayi yazmıyor, otobüsler boşuna durmuyor, bindirir göndeririz dedi. İncirlik'e tarihimizde ilk kez Suudi uçağı geldi. Ahmet Kiziroğlu en geç Haziran ayında Avrupa'ya vizesiz gideceğimizi açıkladı. Geçen Haziran'da. Ankara Merasim Sokak'ta canlı bomba patladı. yirmi dokuz insanımızı kaybettik. Ankara Kızılay'da canlı bomba patladı. otuz sekiz insanımızı daha kaybettik. Asrın liderimiz benim gitmem demek devletin yıkılması demektir dedi. Atatürk, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır derken bu böyle dedi. İstiklal Caddesi'nde canlı bomba patladı, beş kişi can verdi. Ahmet Kiziroğlu Avrupa Birliği ile Kayserili pazarlığı yaptım dedi. Güya Suriyelileri alıp üstüne on milyar euro vereceklerdi. Suriyeliler bizde kaldı, Baba Fingo'yu aldık. Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektör Yardımcısı, ben bu ülkede cahil okumamış, tahsilsiz kesimin ferasetine güveniyorum. Ülkeyi ayakta tutacak olan cahil halktır. En tehlikeli olanlar üniversite okuyanlardır. Okuma oranı arttıkça beni hafakanlar basıyor dedi. Bu herifi YÖK'e yönetici yaptılar.
Hayırsever Rıza'yı New York'ta enselediler, içeri attılar. Ölene kadar ayrılmayacağız diyorlardı. Ebru Gündeş şak diye boşanma davası açtı. A K P yandaşı Ensar Vakfı'nın yurdunda oğlan çocuklarına tecavüz edildiği ortaya çıktı. Kadın Aile Bakanı bir kerecik dedi. Bir kerecik rastlanmış, gurur duyduğumuz kurumumuzu karalamak için gerekçe olamaz dedi. Asrın liderimiz başkanlık sistemine örnek verdi. Hitler Almanya'sında bile var dedi, alkışladılar. Rize Kızılay Başkanı oğlan çocuklarına tecavüzden tutuklandı. Emine Hanım büyükelçilere konuştu. Türkiye eskiden yeri dahi bilinmeyen bir ülkeydi dedi. Canlı bomba olarak aranan IŞİD'liye yeşil kart verildiği ortaya çıktı. Meclis külliye oldu. Asrın liderimiz Latin Amerika'ya gezmeye gitti. Zırhlı makam Mercedes'i de askeri uçakla götürüldü. Yandaş gazetenin yazarı Afrika ormanlarında yaşayan şempanzeler Yahudi dedi. Uşşaki tarikatı Şeyhi Nurullah Efendi elimi öpen cennete gider dedi. Sosyal Doku Vakfı Başkanı üç yaşındaki kız çocukları amcalarının yanına külotla çıkmamalı dedi. Diyanet Çocuk Dergisi çizgi öyküdeki kaplumbağaya türban taktı. Bilal doktor olmak için İtalya'ya gitti, kara para soruşturması açıldı. Asrın liderimiz oğlumu tutuklamaya kalkıyorlar dedi. Can Dündar ve Erdem Gül tutuklandı, Anayasa Mahkemesi kararıyla tahliye edildiler. Asrın liderimiz karara uymuyorum, saygı duymuyorum dedi. Bir zamanlar A K P'nin can kuşu olan Zaman Gazetesi'ne el kondu. Cep telefonuna Kur'an-ı Kerim indiren Tuğçe Kazaz, Diyanet'e sordu. Cep telefonumuza abdestsiz dokunabilir miyiz? Süleyman Demirel Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı'nın makalesinde cinsel ilişki sırasında şeyhinizi hatırlarsanız doğacak çocuğunuz bereketli olur ifadesine yer verildi. Diyanet'in Çanakkale Zaferi hutbesinde Atatürk'e hiç yer verilmedi. Tayyip Erdoğan sempozyumu düzenlendi. Egemen Bağış moderatör oldu. Tayyip Erdoğan Allah'ın ümmete lütfudur denildi. Orman Bakanımız NASA'da kim oluyor? Onlar bizim çok gerimizde. Bizim teknolojimiz onlardan ileri dedi. Şehitler var diye yirmi üç Nisan törenleri iptal edildi. A K P'lilerin düğünleri iptal edilmedi.
Asrın liderimiz Diyanet toplantısında anlattı. Babasına biz Laz mıyız, Türk müyüz diye sormuş. Meğer bu mevzu babasının da aklını, aklına takılıyormuş. Babası da dedesine sormuş. Dede biz Laz mıyız, Türk müyüz demiş. Dedesi mollaymış. Torunum yarın öleceğiz. Allah bize men rabbüke ve men nebiyyüke ve ma dinüke diye soracak. Ve ma kavmüke diye sormayacak. Müslümanım de geç demiş. Binali Bey'in oğlu Singapur'da kumar masasında yakalandı. Meclis Başkanı yeni anayasa dindar olmalı. Anayasada laiklik olmamalı dedi. Canlı bombaları niye yakalamıyorsunuz diye sordular. Ahmet Kiziroğlu hepsinin isim listesi tek tek elimizde ama eylem yapmadan tutuklayamayız dedi. Kilis'e habire roket atıldı. on sekiz insanımızı kaybettik. Kilis valisi roketlerin buraya düşmesi eleştiriliyor. Tabii ki düşecek. Havada mı kalacak? Yer çekimi var dedi. Asrın liderimiz bin dokuz yüz on dokuzdan başlayan tarih anlayışını reddediyorum dedi. Bir bilgi adam, bir yiğit adam bir hışımla geldi geçti. Peh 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 peh. Ahmet Kiziroğlu zart diye başbakanlıktan alındı, gıkını bile çıkaramadı. Peh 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 peh. Asrın liderimizin danışmanı açıkça izah etti. Bundan sonra gelecek başbakan düşük profilli olacak dedi. Binali Bey başbakan oldu. Can Dündar'a adliye önünde ateş ettiler. Sümeyye Erdoğan evlendi. Hulusi Bey sekiz şehidimizi toprağa verdiğimiz gün helikopterle yetişti, nikah şahidi oldu. İstanbul Vezneciler'de canlı bomba patladı, on üç insanımızı kaybettik. Muhammed Ali vefat etti. Asrın liderimiz cenaze törenine gitti, kimse sallamadı, küstü, döndü. Profesör Yaşar Nuri Öztürk vefat etti. One Minute sona erdi. İsrail Tiko para yirmi milyon dolar bastırdı. Asrın liderimiz Mavi Marmaracılara giderken bana mı sordunuz dedi, çıktı işin içinden. Attık tuttuk, turizm çöktü. Rusya'dan resmen özür diledik. Atatürk Havalimanı canlı bombalarla basıldı. kırk beş insanımızı kaybettik. Polonya basını yazdı. NATO zirvesi için asrın liderimizle birlikte Varşova'ya gelen Emine Hanım yüz kırk yedi bin lira tutarında antika masa, antika komodin, antika porselen yemek takımı aldı. A K P'nin iktidara geldiği günden beri koruyup kolladığı FETÖ'cüler devlete millete saldırdı. on beş Temmuz darbe girişimi yaşandı.
F on altılar meclisi bombaladı. Genelkurmay Başkanı ile kuvvet komutanları esir alındı. Darbe henüz bastırılmadan önce T S K bile kendini savunmak için organize olamazken, MİT'in bile haberi yokken, asrın liderimiz anca eniştesinden öğrenirken, memleketin seksen beş bin camisinde senkronize şekilde sala okundu. Devlet komadayken nasıl olduysa memleketin en ücra köylerindeki imamlar, müezzinler organize olmuştu. iki yüz kırk dokuz insanımızı kaybettik. Köprüde askerlerin gırtlağını kestiler. Asrın liderimiz Rabbim affetsin, milletim affetsin dedi. Olağanüstü hal ilan edildi. kırk bin kişi tutuklandı. yüz bin kişi devletten atıldı. Kureli kapatıldı. Heybeliada Deniz Lisesi'ne kilit vuruldu. Gata'yı Abdülhamit Hastanesi yaptılar. İçişleri Bakanı Efkan Ala zart diye görevden alındı. Meclis Başkanı Dolmabahçe Sarayı'nda Abdülhamid'i anma sempozyumu düzenledi. Tarık Akan vefat etti. Genelkurmay Başkanlığı Anıtkabir'in avlusuna kargo şirketinin sponsorluğunda morlu pembeli plastikten oyun parkı koydu, vatandaş söktü. Asrın liderimiz Lozan'ı zafer diye bize yutturmaya çalıştılar. Zafer mi bu? Dedi. Seçkin liselerimizi proje okul adı altında imamlaştırdılar. Kazan ilçesi Kahramankazan oldu. Tankımızla topumuzla Suriye'ye girdik. Şimdilik dokuz tankımız vuruldu. Şimdilik yirmi bir şehidimiz var. Cumhuriyet Gazetesi polis tarafından basıldı, yazarları hapse atıldı. Asrın liderimizin canını sıkan karikatürist Musa Kart tutuklandı. Kendisi muhalefetteyken başkanlık sistemi Amerikan emperyalizminin bize tavsiyesidir diyen asrın liderimiz, şimdi başkanlık sistemi bizim için gelenekseldir, bizim genlerimizde var dedi. Binali Bey, başkanlık gelmezse Türkiye bölünür dedi. Devlet Bahçeli adeta kanun hükmünde kararname ile Aksaray'a bağlanmış gibi oldu. Dolar roketledi. Türk lirası bir sene içinde yüzde yirmi değer kaybetti. Binali Bey, dolardan bize ne, dolsa ne olur, dolmasa ne olur dedi. Keynes mübarek. Akut'a musallat oldular. Nasuh Mahruki'yi az daha tutukluyorlardı. Akut başkanlığını zorla bıraktırdılar. H D P'yi komple içeri attılar. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Gültan Kışanak, Ahmet Türk filan alayını tutukladılar.
Asrın liderimiz ben çobanım dedi. Sapıklar kanuna uymuyor diye kanunu sapıklara uydurmaya kalktılar. on bir yaşındaki kız çocuklarını imam nikahıyla koynuna alan altmış yaşındaki sapıklara af çıkarmaya çalıştılar. Binali Bey bir kereliğine dedi. Süleymancıların tarikat yuvasında on kız çocuğumuz yanarak can verdi. Sinan Çetin'in polis öldüren oğlunu parayla helalleşerek sokağa saldılar. Ethem Sarısülük'ü suratından vurarak öldüren polisi hiç kimse hakkını helal etmedi ama on bin liraya serbest bıraktılar. Bunca sıkıntı arasında biraz olsun gülümsememizi sağlayan Erdal Tosun trafik kazasına kurban gitti. Beşiktaş'ta canlı bombalar patladı. kırk beş insanımızı kaybettik. Asrın liderimiz milli seferberlik ilan ediyorum dedi. Sonra seferberlik dediğini ama seferberliği kastetmediğini söyledi. Hüsnü Mahalli tutuklandı. Kayseri'de canlı bomba patladı. on dört insanımızı daha kaybettik. Ve elçiye zeval oldu. Tarihte ilk kez Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin polisi Ankara'nın göbeğinde tekbir getirerek Rusya Büyükelçisini sırtından vurdu. Huzur ve istikrar adası denilen ülkenin son bir senesi işte bu. Yılmaz Özdil.